Ellezine yirmi yedinci ayet Bakara suresi. O kimseler ki yankulûne ahdallahi min ba'di misâkihi. Allah'a söz verdikten sonra ya Rabbi biz senin dinini yaşayacağız, senin ahkamına sahip çıkacağız. Bunları efendim ahitleştikten sonra bozuyorlar. Allah'a verdikleri sözleri, namazı, ibadeti, taati yerine getirmiyorlar. Bir. Ve yakta'une, bir de kesiyorlar. Ma emarallahu bi, Allah'ın emrettiği, Allah'ın emri olan efendim ipleri kesiyorlar. Neymiş bu? En yusale, sıla-i rahim, akraba ziyareti veya kulun Mevla ile zikri, irtibatı. Rabbimize açılan kapı, pencere kalptir. Bu kalp Allah'ın zikriyle Allah'a açılacak. Bir oda düşünün. O dışarıda çok güzel güneş var. Odanın penceresi olmasa güneş ışığı içeriye girmez. Pencereyi açtığın zaman içeriye ışık gelir, hava gelir. Allah'a açılan pencere efendim kalbimiz. Bu kalp duvarını patlatacaksın. Zikri, zikriyle, la ilahe illallah ile, Mevla ile en yusale irtibat kuracağız veya sıla-i rahim yapacağız. Ve yufsidune fil ard, yeryüzünde fesat çıkartıyorlar. Allah ile iplerini kopartıyorlar. Ulaike humul hasirun. Onlar hüsran. Hüsrana uğruyorlar. Yani Allah Celle Celal'ın emirlerini yerine getirmedin diye Allah'a ne zarar var ki? Zarar sana. Ela la imane limen la emanete le ve la dine limen la ahde le. Emanete riayeti olmayanın imanı yok. Emanet canımız, emanet dinimiz, emanet vatanımız, ırzımız, namusumuz. Bunların korunması lazım. Ve la dine limen la ahde le. Ahde vefası olmayanın Allah'ın emrini tutmuyor, peygamberin sünnetini yapmıyor, akraba alakasını gözetmiyor. Senin dininin ne faydası var ya? Ne faydası var arkadaş? İzâ zaharel kavl ve hazenel amel. Evet, sözler ortada, insanlar konuşuyorlar. Efendim, fakat e, diller, kalpler birbirine zıt düşüyor. Ve telefetil elsine ve tenakadil kulub ve kata kullu zi rahmin rahimehu. Akrabalar da birbirleriyle alakasını keserlerse fe inde zalike la'anehumullah. Allah o zaman lanet eder. Lanet eder. Fe asamuhum ve ama absarım. Gözleri kör, kör, kulakları sağır olur.